Sen akıllı adamsın Behlül. Peyker'den sıyrılmışsın bak. Amcana da mukayyet ol. O şimdi mantıklı düşünemez. Ayakları yerde değil onun. Nihat da öyleydi.
Peki.
Olanları bir bir anlat amcana. Bunlar analı kızlı soyar soğana çevirirler adamı. İlk sana yol görünür oğlum. Çırak çıkarsın sonra.
Anlattıklarınızı dinledim. Amcama da anlatacağım. Ama bu size hak verdiğim anlamına gelmiyor.
Direnmeyin. Sonra Hilmi Bey söyledi diyeceksiniz. Açın gözünüzü.
Senin ne işin var burada?
Dün olanların ne olduğunu anlamaya geldim.
Baba bir dakika.
Benim senin gibi bir oğlum yok. Söyledim, defol.
Allah aşkına böyle yapma.
Konuşalım lütfen.
Bir milyonu getir ondan sonra.
Nihat.
Sakın daha fazla bu işe karışma Aynur. Gir içeri.
Ben karımı seviyorum. Onu kaybetmemek için böyle yaptım. Paranın her kuruşunu ödeyeceğim sana.
Arabayı da bırak. Senin değil o araba, şirketin.
Nihat. Bin arabaya.
Burnu sürtülsün. Onun iyiliği için yapıyorum. Göreceksin, yakında pişman olup dönecek.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Takma kafana.
Behlül, ne işin var senin burada?
Bugün herkes bana aynı soruyu sordu.
Behlül bizden çıkarken karşılaştık.
Niye gittin onlara? Adnan Bey mi yolladı yoksa? O adamın söylediklerine prim mi verdi?
Ee, Firdevs Hanım, sakin olun. Kendim konuşmak istediğim için gittim. Neler olduğunu bir de onlardan dinlemek istedim.
Durumdan iş çıkardın yani.
Ailemi ilgilendiren her konu beni de ilgilendirir.
Bence sen bu işe burnunu sokma Behlül. Zararlı çıkarsın.
Pardon, anlayamadım.
Şöyle anlatayım. Bihter artık Adnan Bey'in karısı. Adnan Bey, Bihter'in üzülmesini istemez. Onu üzecek insanları etrafından uzaklaştırır. Bence öyle yani. Bu konu gereğinden fazla uzadı. Daha fazla kurcalamaya gerek yok.
Albümlere bakalım mı?
Olur.
Yandınız. Saatlerce bitmez bu albüm faslı.
Ben resim bakmayı severim.
Benim sünnet resimlerimden başlamak yok ama.
Annemle babamdan başlarız. İlk resimlerinden.
Annen çok güzel bir kadınmış. Bu eve geldiğim ilk gün resmini göstermişti baban.
Ya. Biz burada tatildeyken. Çok güzel değil mi?
Hı hı, çok güzel.
Amcam nerede?
Çalışma odasında.
Ablama bak nasıl bet çıkmış.
Yo, hiç değil.
Sünnet resimlerine bakmanın zamanı geldi artık.
Hayır ya, şaka yaptım, şaka yaptım.
Bizle ilk resmi. Değil mi?
Hı.
Şahsım ve ailem adına diye düzeltelim. Sonra? Evet. Evet. Evet, dinliyorum. Tamam.
Ablamın dişleri telliyken resmi nerede Matmazel? Lütfen onları da görelim hadi.
Şş.